Merhaba. Çok sınırlı istisnalar dışında rüyaları gündem etmediğimiz malum. Yayınlarımızda şimdiye kadar sadece bir rüyayı konu etmiştik. Takipçilerimizden hatırlayanlar vardır. O da bir hoca efendinin, şimdi ismini de söyleyelim, rahmetli Mahmut Usta Osmanoğlu Hoca Efendi'nin cemaat mensuplarına iletilen bir rüyasıydı. Hoca Efendi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyor rüyasında ve diyor ki dualar arş-ı alaya ulaşmıyor. Çok büyük bir fitne var çünkü. Bir an önce helalleşmemiz lazım. O zaman da bununla ilgili değişik tepkiler aldık. Ama gördüğümüz kadarıyla ana mesaj yerine ulaştı. Hatta siyasette dahi gündem oldu. Ve onun yansımalarını, neticelerini görmeye devam ediyoruz. İkinci rüya sosyal medya hesaplarımızda paylaştığımız bir rüyaydı. Okurlarımızın WhatsApp gruplarında paylaştığı bir rüya. Üstad Bediüzzaman bir nur talebesinin rüyasına giriyor. Rüyasında Üstad diyor ki, Beşer çok büyük musibetler için kadere fetva verdirdi. altı Şubat depreminden sonra görülüyor bu rüya, onu da ifade edelim. Çok büyük musibetlere fetva verdirdi. Sabah ve yatsı namazlarından sonra Yasin-i Şerif okuyun. Namaz tesbihatına çok dikkat edin. Kalan zamanlarınızda Risale-i Nur'la meşgul olun. Bu musibetleri durdurma vazifesi sizin üzerinizde. Bununla ilgili de çok değişik tepkiler geldi. Bir kısmı rüyayla, duayla bu işler olmaz. İşte gidin yardım edin falan. Böyle ilahi ikaz yorumlarına gösterilen tepki e, frekansında tepkiler. Onlarla ayrıca bu konuları müzakere etmek lazım. Biz depremin hem maddi sebeplerini çok iyi tahlil ediyoruz. Rabbimizin yaratılış kanunlarına isyan etmenin, o kanunları ihlal etmenin neticesi olarak bu depremlerdeki tahribat ve yıkımın büyük olduğunu, kayıpların büyük olduğunu ifade ediyoruz. Fay hattına çürük bina yapmanın, bu adetullah kanunlarını çiğnemenin en e, belirgin ve güncel örneklerinden biri olduğunu söylüyoruz. Ve bunlardan korunabilmek için sağlam zemine sağlam bina yapmak gerektiğini her fırsatta söylüyoruz. Bu depremden sonra da söyledik. Ve depremlere hazırlıklı olmak gerektiğini de söylüyoruz. Yine söyledik. Ama bunun yanında işin manevi tarafını da her fırsatta vurguluyoruz.
Bu depremler, zulümlerin, azgınlıkların, günahların çok çok arttığı dönemlerde ve diğer afetler, musibetler gerçekleşiyorsa bunun üzerinde düşünmek lazım. on yedi Ağustos depremi niye yirmi sekiz Şubat'ın en azgın olduğu dönemde gerçekleşti? Niye altı Şubat depremleri on beş yirmi Temmuz sürecinin meydana getirdiği zulümlerin kesintisiz bir şekilde devam ettiği bir ortamda oldu? Fay hattı niye başka zaman kırılmadı da bu zamanlarda kırıldı? Bunlar tesadüf olabilir mi? Bunları da nazarlara sunuyoruz. Gelelim rüya bahsine. Şimdi bir kısım dostlar diyorlar ki rüya ile amel edilmez. Şimdi bununla ilgili olarak üstadın neler yazdığına bakalım. yirmi sekizinci mektup birinci meselesi rüyayla tahsis edilmiş. Orada üstad hayalatlara karşı kapısı açık olan rüyaları tahkiki bir surette mevzu bahis etmek tahkik mesleğine tam uygun değil diyor üstad. Ama devamında rüyanın değişik e, izahlarını yapıyor ve diyor ki e, bir defa rüya, rüya-i sadıka peygamberlik delillerinden biridir. Ki Mucizat-ı Ahmediye'de de bunun örnekleri var. Ve devamında diyor ki rüya üç nevidir. İkisi Kur'an'ın tabiriyle adgasu ahlamda dahildir. Yani karışık ve anlaşılmaz rüyalar. Bunları çok kale almaya değmez. Tabire de değmez diyor Üstad. Ama üçüncü kısım rüya-i sadıkadır diyor. Ve onun bilhassa e, kalp gözü açık ve e, ehl velayet insanlarda görüldüğünü, onlar tarafından görüldüğünü söylüyor. Şimdi bununla ilgili olarak ehli salahatte ve basus ehli velayette hissi kablel vuku fazla inkişaf eder. Rüya da hissi kablel vuku'un fazla inkişafıdır diyor. Şimdi üstadın görüldüğü rüyaları da gene bu kategoride herhalde değerlendirmek lazım. Üstadın gördüğü rüyalar da var. Bunları da okuyoruz Tarihçe Hayat'ta, lahikalarda. Mesela Tarihçe Hayat'ta gördüğümüz örneklerden bazıları, mesela ilk gençlik döneminde, hatta çocukluk döneminde ilim tahsiline başladığı zaman Peygamberimizi rüyasında görüyor ve ondan ümmetimden sual sormamak şartıyla sana ilim verilecektir Sözüne muhatap oluyor. Rüyada bir hitabeyi hatırlayalım ve e, gene rüya olarak nakledilen bir vakayı sadıka diyor mektubatta. Lemaat'ta da bir rüya diyor. Meşhur Ağrı Dağı'nın, Ararat denilen Ağrı Dağı'nın altındayım. O dağ müthiş birden infilak etti. Dağlar gibi parçaları dünyanın her tarafına dağıldı. Bu da bir rüya. Buna benzer başka rüyalar da var. Yine Üstad'ın ilk hayatında Abdülkadir Geylani Hazretlerinin rüyasına girip Miran Aşireti Reisi Mustafa Paşa'yı ikaz etmesini söylediğini okuyoruz. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki Mustafa Paşa çok zulmediyor. Onu zulümden vazgeçir ve namaza başlamasını da söyle, ikaz et. Hatta daha ağır, daha ağır ifadeler de kullanıyor. Ne, ne yapması gerektiği konusunda. Ve Üstad da rüyayla amel edilmez demeyip o rüyada e, muhatap olduğu sözün gereğini yerine getirmek üzere gidiyor Miran Aşireti Reisi ile Mustafa Paşa ile aynen kendisine söylendiği şekilde konuşuyor, onu ikaz ediyor. Bu da bir başka ilginç örnek. Ve bunun yanında hem Barla lahikasından başlayarak diğer Kastamonu Emirdağ lahikalarıyla devam eden gerek üstadın gerekse talebelerinin görmüş olduğu rüyalar aktarılıyor ve bunların tabirleri de yapılıyor. Bunları nereye koyacağız? Şimdi rüya ile amel edilmez deyip kestirip atmak o zaman bunları yok farz etmek neticesini getirir. Ama bunları okuyoruz. Bunlar da bir vaka. Onun için hakikatli rüyaları, mesaj ihtiva eden rüyaları dikkate almak gerekir kanaatimizce. Ki bu yayınımıza konu olan rüyadaki mesajlar da, şimdi Yasin okumak. Mesela Yasin'le ilgili Barla'da bir kuraklık döneminde Üstad diyor ki kırk bir Yasin okuyun kamışa, o tılsımı açacak. Ve hakikaten açıyor. Bununla ilgili, bunun anlatıldığı bir mektup da var. Ve namaz tesbihatına verdiği önemi Üstad'ın gene lahikalarda çok okuyoruz, görüyoruz. Bunların <clears throat> bu rüya mesajı vesilesiyle tekrar e, tahşidat yapılması, vurgulanması, bunda ne var? Yani bununla amel etmeyelim mi? Yani rüyada söyleniyor diye. Risale-i Nur'da var ama Risale-i Nur'da okuyan için var.
Dolayısıyla bunları zannediyorum ki bu tarzda dengeli bir şekilde değerlendirmek çok daha sağlıklı ve isabetli olur. Ha, rüya ve rüya ile amel konusunda bir ölçüyü de hatırlayalım. Uhud Savaşı öncesindeki istişareden Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam bir gece önce gördüğü rüyada Medine'de kalınarak müdafaa yapılması gerektiği noktasında bir kanaat ishar etmesine rağmen diğer sahabelerin meydana çıkalım, savaşalım demesi ve bu fikrin ağır basması üzerine karar o şekilde çıkıyor ve Peygamberimiz kendi rüyasının sadık ve hak olmasına rağmen meşveretin kararını esas alarak o şekilde hareket ediyor. Dolayısıyla rüya ile amel edilmez meselesinde bu ölçüyü de nazara alarak bir denge içerisinde ne rüya, hakikatli rüyadaki, rüyalardaki mesajlardan sarfı nazar edelim, ne de tamamen rüyaya dayalı bir hatta hareket takip edelim. İkisi de doğru değil. Bir haddi vasatta, bir denge çizgisinde yürüyelim diyoruz. Sorularınızı sosyal medya hesaplarımıza gönderebilirsiniz. Sonraki yayınlarda buluşmak dileğiyle.